Çiçeksiz bitkiler. Çiçeksiz bitkilerin çiçekleri, meyve ve tohumları yoktur. Kök, gövde, yaprak gibi kısımları vardır fakat fazla gelişmemiştir. Çiçeksiz bitkiler nemli yerleri sever. Ağaç gövdesi, göl gibi sulak alanlarda yaşar. Şimdi çiçeksiz bitkileri sırayla görelim. En gelişmiş çiçeksiz bitki eğrelti otudur. Kök, gövde ve yaprakları vardır. Eğrelti otları ormanda ve nemli yerlerde yaşar. Ülkemizde Karadeniz bölgesinde çokça görülür. Yeşil görüntüsünden dolayı evlerde süs bitkisi olarak da kullanılır. İkinci olarak karayosununu görelim. Karayosunları nemli ve kuytu ortamları severler. Toprakta, duvarda, kayalarda ve ağaç kabuklarında yaşar. Gövdeleri küçüktür. Üçüncü olarak su yosunu yani algler. Dere, göl, denizlerde ve tatlı sularda yaşar. Dördüncü olarak at kuyruğu. Genellikle ormanlık alanlarda ve nemli yerlerde görülür. Beşincisi ciğer otu. Çoğunlukla nemli topraklarda, kayalarda ve ağaç gövdelerinde yaşar. Altıncısı kibrit otu. Dağların nemli yerlerinde yetişir, çok yıllık bir bitkidir. Arkadaşlar, bitkileri sınıflandırırken çiçekli ve çiçeksiz bitkiler karışmaktadır. Bu altı çiçeksiz bitkiyi iyi bilirsek, geri kalan bitkilerin tamamı çiçekli bitkidir. Çiçekli bitkilere örnek verecek olursak, gül, elma, mısır, çam, soğan, maydanoz, çim çiçekli bitkidir. Bunların her zaman çiçeklerini görmememiz çiçeksiz olduğunu göstermez. Arkadaşlar, çiçeksiz bitkiler konusunu gördük. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.